Evet arkadaşlar, bugün Roblox'taki karakterlerimi gösteriyorum. Başta ilk olarak böyle oyunun verdiği bir karakter var. Şöyle. Onu alınmıyor niyeyse bilmiyorum. Böyle bir karakter var. Sonra böyle bir karakterim var. Böyle. Böyle. Böyle robot bir karakter. Bunu ben yaptım. Bunu ben yapmadım. Bunu da ben yapmadım. Ama bunu ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu da, bunu da. Bunu zaten oyunda size veriyor beleş olarak. Evet arkadaşlar, bir de PUBG'deki şeylerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da PUBG'deki şeylerim. İlk olarak böyle bir kıyafetim var. Bu Wish'lerin kıyafeti bu onlar. Bunu giymiyorum ama can kurtaran setim var. Bu arada çantam sınırsız. Bunu gösterdiklerimin hepsi sınırsız bu arada. Bir tane sınırsız değil. Ben söylerim. Bu 16. sezon, bu 15. sezon. Şu an 16. sezondayız ama eskiden aldım. Muhafız seti işte 14 saat sonra gidecek. Boks antrenör giysisi var. Şapkalarım bunlar. Böyle. Nasıl bir karakter yapmalıyım bu arada yorumlara yazarsanız yaparım. Böyle bir gözlüğüm var. Bir de böyle bir gözlüğüm var. Maskelerde bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bu süreli yalnız. Bu var, bu var, bir de bu var. Hepsi süresiz, süreli olanları ben söylüyorum. Bu, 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 bu var, bu var, bu var, bu var. Bu arada bu dediklerim süreli değil. Bu var. Söylemeyeceğim, ben süreli olanları söylerim. Siz izleyin, böyle bakarsınız. <coughs> Pantolonlarım. Daha fazla yok. Ayakkabılarım böyle zaten. Evet arkadaşlar, daha fazla şeyim yok. Çanta olarak da bu var. Bir de bu var. Bu sınırsız yalnız. Kask desenim de bunlar. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle şeylerim var. Bu arada bilmeyenleriniz olursa nasıl böyle elinde boş şey bırakıyorsun diye soranlar olursa hemen göstereyim. Burayı açıyorsunuz. Buraya böyleyse buraya basıyorsunuz ilk önce. Ondan sonra ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda silahlar ana menüde göstermeye alıyorsunuz. Sonra elinizde silah durmuyor, böyle kalabilirsiniz. Daha fazla kostümüm olursa yeni videolar yayınlayacağım. Unutmayın, hesabımın ismi Gizemli Doruk. Şu Sol üst köşede yazıyor. İsteyen arkadaşlık isteği atacak olursa. Yalnız logonuzu Türk yapın. Türk olmayanları isteğini kabul etmiyorum. Haberiniz olsun. Bu arada kanalıma abone olup ve like atarsanız mutlu olurum. Görüşürüz.